Üçüncü konuğumuz Emlak Gayrimenkul EKGYO'ya bakacağız. 13 Eylül'de biliyorsunuz ki Asrın projesi gerçekleşecek. Özellikle Türkiye'nin dört bir yanında seferberlik ilan edilecek konut anlamında. O yüzden EKGYO'nun burada ciddi anlamda bir pay alabileceğine ilgili duygu ve düşüncelere sahip miyiz? Evet, kesinlikle sahibiz. Nasıl bir proje olacak? Yeterli olur mu? Piyasa bunu algılar mı? Alır mı? Almaz mı? Onu bilemiyoruz. Tabii güzel haberler tepede mi gelir, dipte mi gelir? Onun kararını sizler vereceksiniz. Şimdi biz isterseniz temel analizi olarak bir bakalım durumu nasıldır? Gidebilecek bir hedefi var mı? Ondan sonra iskonto durumuna bakacağız. Sonra da teknik analiz verilerine bakacağız. Kendi duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. EKGYO ile ilgili daha önce neler söylemişiz, neler dememişiz, çıkmış mı çıkmamış mı onlarla ilgili orta ve uzun vadede, kısa vadede duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Şimdi satışlara baktığımızda tarihin zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Özellikle 2020'nin 9. çeyreğinde yaklaşık 3 milyar 367 milyon seviyesinde bir satış hasılata erişirken an itibariyle bu son gelen bilançoyla beraber bu oranı geçtiğini görebiliyoruz. Önümüzdeki günlerde de buradaki özellikle önümüzdeki bilançolarda da buranın üzerinde bir satış hasılatı elde edebilme durumu söz konusu olabilir. Özellikle enflasyonist ortamda konut fiyatlarının 3'e 4'e katlandığı bu zaman dilimi içerisinde en iyi faydalanan şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor EKGYO. Net kara baktığımızda yıllık olarak %51 artarken çeyreksel olarak %5 düşmesi bizim için olumsuzdur. Burada faaliyet karına baktığımızda esas faaliyet karı bir önceki çeyreğe göre ciddi anlamda arttığını görebiliyoruz. Burada FAVÖK'a baktığımızda tarihi zirvelerde gerçekleştirdiğini görüyoruz. Nakit ve nakit benzerliklerini ciddi anlamda son çeyrekle beraber arttırdığını görebiliyoruz. Maddi duran varlıkları öyle, maddi olmayan duran varlıklar keza yine aynı şekilde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülükler hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda arttırdığını görebiliyoruz. Aktif karlılığı %6 seviyesinde ucuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani düşük seviyesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığı bizim için çok olumsuz bir tabloyla karşı karşıya geldiğimizi görebiliyoruz. Özellikle isteriz ki burada öz kaynak karlılığı en azından buraları ortalamasının 3'e 4'e katlaması tabii bu şirketi ciddi anlamda prim potansiyeline sahip edebilir. Şimdi şirket büyüme oranlarına bir bakalım. Güçlü büyüme hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda karşımıza çıktığını görebiliyoruz.
Yıllık bazda baktığımızda dönem varlıklarını %41 seviyesinde arttırmış. Duran varlıklarını %9, öz kaynaklarını %11, esas faaliyet karını %87, dönem karını %109, satış gelirlerini %34, FAVÖK'u %217 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Burada satışların maliyeti %13 seviyesinde artmış. Yani yıllık bazda baktığımızda çok da bir şey değil ama çeyreksel olarak baktığımızda %87 seviyesinde satışların maliyeti arttığını görebiliyoruz. Dönem varlıklara baktığımızda çeyreksel olarak %9 seviyesinde gerçekleşmiş. Duran varlıkları stabil kalmış. Öz kaynaklar stabil, %2'lik bir artış var. Esas faaliyet karı %110, dönem karı %5 seviyesinde bir geri çekilme söz konusudur. Satışların geliri %11 seviyesinde arttırmış. FAVÖK'da %34 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Burada karlılık oranlarına baktığımızda yıllık bazda güçlü karlılık, çeyreksel olarak da güçlü karlılıkla karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Aktif karlılık %32, öz kaynak karlılığı %47, brüt kar marjı %105, net kar marjı %55 seviyesi, FAVÖK marjı %135 seviyesinde artarken stokları da %37 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Çeyreksel bazda da burada net kar marjında %8 seviyesinde azalış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Aktif karlılık %9, öz kaynak karlılığı %10, brüt kar marjı %13, FAVÖK marjı %135 seviyesinde artarken stokları da %1 seviyesinde azaldığını görebiliyoruz. Burada iskonto hesaplama yöntemine göre baktığımızda yıl sonu beklenen hedef tahmini net kar 2 milyar 800 seviyesinde, 2 milyar 874 milyon seviyesinde bir yıl sonu net kar açıklama durumu söz konusu olabilir. Hisse başına kar 0,55 seviyesinden 0,76 seviyesine gidebileceğini öngörmektedir HAP. Burada fiyat kazancımız 7,39 seviyesinde görülürken yıl sonunda perspektif fiyat kazancımız 5,35 seviyesine düşebilme durumu söz konusu olabilir. Yıl sonu beklenen hedef fiyat 5,58, iskonto oranı %37 seviyesinde bize HAP gösteriyor. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da bilmek gerekiyor. Bakın burada bir önceki dönemde 2,24 seviyesinde paylaşırken burada yaklaşık %100 iskonto oranına sahip olduğunu söylemişti. Oradaki hedef fiyatımız 4 TL'ydi. 4 TL'yi aştığını görebiliyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Daha önceki seviyelerimizde daha önce ne paylaşmışız? Bunlar hepsi teker teker meydana geliyor. Özellikle son 5-6 ayda 1,70-1,80 seviyesinden beri hala paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü iskonto oranı her geçen gün arttığını görebiliyoruz. Genel itibariyle burada EKGYO Yakup Ekenoğlu yazdığınızda genel itibariyle neler söylenmiş, neler söylenmemiş hepsini görebilirsiniz. Şimdi an itibariyle güzel bir oluşum var mı? Güzel bir oluşum var. Birinci seviye denemiş, kıramamış. Yani birinci Direnciye çarpmış, kıramamış. İkinci denemiş olan mı olmamış. Burada üçüncü de olmamış. Dördüncü de burada kırdığını gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu da bizim için önemli bir alt sinyali olarak karşımıza çıkıyor teknik analiz diliyle. Şimdi destek ve dirençler gelebilecek en güzel seviyeleri eğer gelir ise bence tadından yenmez. 3,38 seviyesinde çok güzel bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle buradaki 3,40 seviyesinin aşmasıyla beraber artık bizim için şuradaki kanal boyu kadar bir yükseliş gelecektir. Bu yükselişte ortalama şurada 5.80-5.90 seviyesi bizim için önemli bir teknik hedeftir. Bu teknik hedeftir. Zaten bizim iskonto hesaplamalarımıza göre de 5,50 seviyesine gidebilme durumu söz konusu olabilir. 5,80-5,50 bandı bizim için teknik ve temel hedefler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu süre zarfı içerisinde düşüşler olmayacak mı? Mutlaka olacaktır. Ama önemli olan orta ve uzun vadede EKGO'nun hala gidebilecek bir performansa sahip olduğunu bize hap gösteriyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merak ettiğiniz hisseler varsa bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz ki biz sonraki videoda sizin hisselerinize bakalım.